Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde yapılabilecek çok kolay bir deney yapacağız arkadaşlar. Şimdi size malzemeleri tanıtıyorum hemen. Birazcık bulaşık deterjanı, 2 bardak su, 1 adet kulak çubuğu, biraz yani karabiber ve bir tane derin tabak. Şimdi ilk olarak suları ilave ederek başlıyoruz deneyimize. Siz de görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bir size de göstereyim hemen. Şöyle. Şimdi birazcık karabiber ilave ediyoruz. Şöyle her yere. Her yerde karabiber olacak yani. Çok azıcık daha atalım. Hemen şöyle. Bütün kenarlarda her şeyde olması lazım. Çok azıcık daha. Şöyle. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle şuraya karabiberleri koydum. Görüyorsunuz. Şimdi buradaki olayımız zaten şu. Kulak çubuğunu bulaşık deterjanına batıracağız. Şöyle her yerine. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak size bir şey göstereceğim. İlk olarak parmağımı sokuyorum. Gördüğünüz gibi parmağımı sokunca yani karabiber suya batmadı. Şimdi şöyle hemen şuradan bulaşık deterjanımızı çubuğa sokacağım. Evet. Şimdi bu asıl olay zaten bu. Şimdi bakın. Çubuğa sokuyorum ve şekil alıyor. Sokuyorum. Kendiliğinden dağılmaya başlıyor zaten. Burayı anlayabilirsiniz. Yani buradaki olayımız aslında bugünkü olayımız şuydu. Bulaşık deterjanını koyunca karabiber batıyor. Çünkü bulaşık deterjanının hacmi daha fazla olduğu için o batıyor. Ama parmağımda hiçbir ağırlık olmadığı için karabiber batmıyor arkadaşlar. Bugün bunu göstermek istedim sizlere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.